Sevgili seyirciler, Zonguldak'a götürüyoruz sizleri. Niye? Çünkü bizim Sercan Kahveci programın yapımcısı, sorumlusu Zonguldaklı. Zonguldak Kömürspor 3. Ligde. Hani diyebilirsiniz, yahu kardeşim birçok takım birçok ligde bir üst lige tırmandı. Niye Zonguldak Kömürspor? Bizim Sercan Kahveci münasebetiyle bizim programın yapımcısı ve sorumlusu, editörü. Sevgili seyirciler, Ankara'da dün oynanan playoff karşılaşmasında Zara Belediyespor'u 2-0 mağlup eden Kırmızı Lacivertli ekip Spor Toto 3. Lige yükseldi. Maç sonunda Zonguldak'ta adeta bayram havası vardı. Takım otobüsünün şehir merkezine gelmesiyle Kırmızı lacivert coşku zirveye ulaştı. Zonguldak Madenci Anıtı'nın önünü dolduran yüzlerce taraftar sloganlar atarak futbolculara sevgi gösterisinde bulundular. Madenci kenti Zonguldak'taki şampiyonluk kutlamaları gece geç saatlere kadar devam etti. Zonguldak Kömürspor'u biz de Beyaz TV ailesi olarak içtenlikle kutluyoruz sevgili seyirciler.